Evet sevgili kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir üniteyle yolumuza devam ediyoruz. Atatürk İlkeleri %99 her yıl kardeşlerim bir sorunun geldiği noktadır Atatürk İlkeleri. O yüzden de Atatürk ilkelerine dikkat edelim. Peki ne var Atatürk ilkelerinde? Sevgili kardeşlerim, ilk başta sizlerle beraber Atatürkçü düşünce sistemini etkileyen temel faktörlerden bahsedelim. Mustafa Kemal'in düşünce sistemini etkileyen temel faktörler. Namık Kemaller, Mehmet Emin Yurdakullar, Tevfik Fikretler, Ziya Gökalpler, hatta bunların dışında yabancı yazarlarımız Jean-Jacques Rousseau gibi, kardeşlerim Diderot gibi, Montesquieu gibi, Kant gibi önemli isimler var. Mustafa Kemal kardeşlerim gençliğinden itibaren bunların eserleriyle birlikte beslenmiş, bunların görüşlerinden beslenmiş ve Atatürkçü düşünce sistemini bu isimler belirlemiş. Mesela Namık Kemal. Kardeşlerim Mustafa Kemal, vatan şairimiz Namık Kemal'i meşrutiyet sisteminin gerekliliği ve hürriyetin önemi üzerine görüşlerinden etkilenir. Hatta Namık Kemal için der ki, Türk milletinin yüzyıllardır beklediği sestir ifadesini kullanır. Sevgili kardeşlerim, özellikle Mehmet Emin Yurdakul, Dömeke Meydan Muharebesi'ni hatırlıyorsunuz değil mi? Mustafa Kemal'in de hani Manastır Askeri İdadisi'nde okurken kaçıp da katılmak istediği bir meydan muharebesiydi. Osmanlı Devleti'nin kazandığı son meydan muharebesiydi. Mehmet Emin Yurdakul'un Cenge Giderken adlı şiiri bu muharebede yazılmıştı. Hey gidi günler diyor Mustafa Kemal. Cenge Giderken adlı şiiri okuduğunda ve şu ifadeyi kullanıyor. Bu dizelerde ulusal benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı buldum ifadesini kullanıyor. Özellikle kardeşlerim Tevfik Fikret. Tevfik Fikret'in çağdaş ve inkılapçı kişiliğinin oluşmasında, Mustafa Kemal'in çağdaş ve inkılapçı kişiliğinin oluşmasında Tevfik Fikret'in büyük bir etkisi vardır. Tevfik Fikret, Siz, Ferda, Rücu adlı şiirlerini Mustafa Kemal çok sever ve katıldığı her mecrada mutlaka kalk bakalım çocuk oku diyerek bu şiirleri birine okuttururdu. Ziya Gökalp'in kardeşlerim dil, kültür üzerine görüşlerinden etkilenmiştir. Ziya Gökalp biliyorsunuz Türkçülük fikir akımında öncülerinden. Özellikle dilin sadeleştirilmesi, kültürün korunup geliştirilmesi gibi kardeşlerim fikirlerinden Mustafa Kemal etkileniveriyor. Fransız İhtilalini yaşamış, Fransız İhtilali'nde bulunmuş, Fransız İhtilalini tetiklemiş olan Fransız yazarların eserlerinden Fransız İhtilalini özümsemeye başlıyor.
Sevgili kardeşlerim, nasıl soru gelebilir buradan? Mesela der ki Mustafa Kemal'in Türk milletinin yüzyıllardır beklediği ses olarak nitelendirdiği kişi kimdir diye sorar. Namık Kemal. Veya bu dizelerde ulusal benliğimin gururunu ilk tattıran ilk anlatımı buldum ifadesini kim için söylemiştir diye sorar. Mehmet Emin Yurdakul. Sevgili kardeşlerim, Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret ve Ziya Gökalp. Aman unutma, Jean-Jacques Rousseau'lar, Montesquieu'lar, Diderot'lar, Kant'lar. Bunlar da Mustafa Kemal'in düşünce sisteminde etkili olan önemli yabancı yazarlar olmuş. Atatürk ilkeleri. 6 tane Atatürk ilkemiz var. Sevgili kardeşlerim, bu ilkelerden asla taviz verme dediği iki ilke var Mustafa Kemal'in. Cumhuriyetçilik ve laiklik. Hemen üstüne yazalım. Asla taviz ne yapmayacağız? Vermeyeceğiz. Sevgili kardeşlerim, 6 Atatürk ilkesi oluşumunda Fransız İhtilali'nin etkisi var mı? Yani var gibi. Çoğunda var. Mesela cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, bunlarda özellikle Fransız İhtilali'nin etkisinden söz edebilirim. Mustafa Kemal kardeşlerim, Fransız İhtilali'ni yaşayan, Fransız İhtilali'ni yaşatan yazarların eserlerinden besleniyor. Onlardan öğreniyor cumhuriyeti, onlardan öğreniyor eşitliği, halkçılığı, onlardan öğreniyor laiklik gibi noktaları. Ve Atatürk ilkelerinin bu dördünde kardeşlerim Fransız İhtilali'nin etkisinden söz edebiliyorum. Sevgili kardeşlerim, özellikle dikkat ediniz. Bu ilkelerimiz 1931 tarihinde Cumhuriyet Halk Fırkası'nın parti programına giriyor. 1937 tarihinde anayasal güvence altına alınıyor. Bu ilkelerimiz kardeşlerim, özellikle dikkat ediniz, en önemli noktaları bunlar. Peki hepsi Nutuk'ta yer alıyor mu? Hayır. Nutuk'un tarihi aralığı 1919-27 ama devletçilik ilkesi 32'den itibaren yürürlükte. O yüzden de hepsi bir anda yürürlüğe ne yapmamış bunların? Girmemiş. 6 Atatürk ilkesi var. Genel özelliklerine baktığımızda iki ilkeden asla taviz verme, cumhuriyetçilik ve laiklik. Fransız İhtilali'nin etkisiyle oluşan cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik. 1931'de parti programına alınıyor, 37'de anayasaya alınıyor ve hepsi aynı anda yürürlüğe girmiyor. Sevgili kardeşlerim, Atatürk ilkelerinde şifre kelimelere dikkat ederek ilerlememiz lazım. Sana Atatürk'ün sözünü verecek ve Atatürk'ün sözünden yola çıkarak mutlaka bir ilke sorusuyla gelecek. Mesela cumhuriyetçilik. Cumhuriyette temel ilke seçimdir. Cumhuriyet rejiminde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Cumhuriyet rejimi demokratik bir devlet şeklidir. Peki Atatürk'ün sözünde sen ulusal egemenliği görürsen aynında cumhuriyetçilik diyeceksin.
Ulusal egemenlik, milli egemenlik, ulusal irade, milli irade bana cumhuriyetçilik ilkesini getirecek. Demokrasi kardeşlerim, seçme, seçilme, oy kullanma, meclis, siyasal partiler, seçim, seçmen, bunları gördün mü cumhuriyetçilik demeyi unutma. Genellikle ulusal egemenlik, milli egemenlik, cumhuriyetçiliğin bütünleyici ilkesi olarak geçer. Demokrasiden bahsediyorsa Mustafa Kemal, seçme seçilmeden bahsediyorsa, oy kullanmadan bahsediyorsa, meclisten, siyasal parti çoğulculuk, demokrasi gereğinden bahsediyorsa, seçim kelimesi geçiyorsa sözünde anında cumhuriyetçilik der. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması cumhuriyetçiliktir. Büyük Millet Meclisi'nin açılması neden cumhuriyetçilik? Çünkü halk yönetime katılıyor. Halkın yönetime katılması cumhuriyetçiliktir. Mesela kadınlara seçme ve seçilme hakkını veriyorsun ya, daha fazla insan oy kullanıyor. Veya kardeşlerim seçme yaşını 22'den 18'e düşürüyorsun ya, daha fazla insan oy kullanıyor. Veya vergi verme zorunluluğunu kaldırıyorsun ya, daha fazla insan oy kullanıyor. Daha fazla insanın oy kullanması cumhuriyetçiliktir. Çoğulculuk çünkü. O yüzden de kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi veya seçmen yaşının kardeşlerim 22'den 18'e düşürülmesi veya vergi verme şartının, oy kullanmada vergi verme şartının kaldırılması daha fazla insanın oy kullanmasını sağladığı için cumhuriyetçiliktir. Mesela orduyu siyasetten ayırıyorum. Erkan-ı Harbiye vekaletini kaldırıyorum. Orduyu siyasetten ayırmam, Erkan-ı Harbiye vekaletini kaldırmam demokrasiyi güçlendireceği için cumhuriyetçiliktir. Siyasal partilerin kurulması çoğulculuk cumhuriyetçiliktir. Cumhuriyetin ilanı zaten cumhuriyetçilik. Saltanat kaldırıldı. Ulusal egemenliğin önündeki en büyük engel ortadan kalkmış oldu. Cumhuriyetçilik. 1921 Anayasası egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye haykırıyor. Cumhuriyetçilik. Aynı zamanda kardeşlerim 24 Anayasası yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli cumhuriyettir diye bas bas bağırıyor. O yüzden cumhuriyetçilik. Mesela yayıncı kuruluşlar halifeliğin kaldırılmasını da cumhuriyetçilik olarak alırlar. Neden? Çünkü eskiye yönelik dönüşü, eski rejime dönüş çabasını yok ediyor. Yani yine cumhuriyet rejimini korumak için halifelik kaldırılıyor. Sevgili kardeşlerim dikkat edin. Yani zorlarsan inkılapların çoğunu ilkelere böyle yerleştirebilirsin. Ama çok derine inme. Yüzeysel düşün. Çünkü ÖSYM senden her zaman yüzeysel düşünmeni isteyecek.
Sevgili kardeşlerim, milliyetçilik akılcı, çağdaş, medeni, ileriye dönük, demokratik, yüceltici, insani, barışçıdır. Dini, mezhebi, soyu, dili ne olursa olsun kendini Türk kabul eden herkesi Türk olarak görür. Aynı zamanda ayırıcı değil, birleştiricidir. Irkçılığa karşıdır. Yani dikkat ederseniz kardeşlerim, Turancılık gibi kafatasçı değildir. Eşitlik prensibine de ne yapar? Dayanır. Milliyetçilik. Peki milliyetçiliğin bütünleyici ilkesi bağımsızlık, bütünleyici ilkesi milli birlik ve beraberliktir. Milli bağımsızlık, ulusal bağımsızlık milliyetçiliktir. Mesela Türk Kurtuluş Savaşı, kapitülasyonların kaldırılması, manda ve himayenin reddedilmesi, değil mi? Bunlar milliyetçiliğe girer. Milliyetçilik Kurtuluş Savaşı döneminde başlamış. Milliyetçilik Atatürk ilkelerinden ilk yürürlüğe giren olmuş. Türk kelimesi öne çıkıyorsa milliyetçiliktir. Mesela dil, kültür, tarih. Kardeşlerim, Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu değil mi? Bunlar milliyetçiliktir. Vatan sevgisi, millet sevgisi milliyetçiliktir. Milli birlik ve beraberlik milliyetçiliktir. Irk ayrımı yapmama. Bak, milliyetçilik ırk ayrımı yapmama diyor. Mustafa Kemal'in milliyetçilik görüşü bu kardeşlerim. Özellikle ulusal bağımsızlıkla milli birlik ve beraberlik milliyetçiliğin bütünleyici ilkesidir. Peki Misak-ı İktisadi. İzmir İktisat Kongresi'ndeyim. Kazım Karabekir Paşa Başkanlığı'nda toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde Misak-ı İktisadi yayımlanmış. Milliyetçilik. Kabotaj Kanunu Türk karasularında ticaret ve taşımacılık hakkının Türk gemicilere verilmesi. Türk, Türk. Milliyetçilik. Türk Tarih Kurumu, milliyetçilik. Türk Dil Kurumu, milliyetçilik. Yabancı okulların Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, milliyetçilik. Türk parasını koruma kanunun çıkartılması, milliyetçilik. Yabancı işletmeler dediğimiz reji idaresi tütün tekelinin satın alınıp millileştirilmesi. Kardeşlerim, Haydarpaşa Demir Yolu'nun, kardeşlerim, Haydarpaşa Limanı'nın satın alınıp millileştirilmesi. Adana Mersin Demiryolu'nun satın alınıp millileştirilmesi. Bunlar, bak dikkat et, milliyetçiliğe girer. Yabancı işletmeleri satın al, millileştir. Reji İdaresi, Haydarpaşa Limanı, Adana Mersin Demiryolu. Sevgili kardeşlerim, milliyetçilik, milliyetçilik, milliyetçilik. Diğer bir ilkemiz halkçılıktır. Atatürk'ün cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin doğal bir sonucudur halkçılık. Böyle bir soruyla da gelebilir. Cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin doğal sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Halkçılık. Halkın kendi kendini yönetmesini öngörür. Cumhuriyetçilik, bak halkçılığa da giriyor. Kanunlar önünde eşitliği savunur. Halkçılık sınıf mücadelesini reddeder. Sosyal dayanışmayı öngörür. Halkçılık eşitliktir. Herkes, hepimiz, hiç kimse cümlelerini gördün mü halkçılık demeyi unutma.
Eşitlik, sosyal adalet, sosyal devlet, ayrıcalıksız toplum, sınıf farklılıklarının reddi bunlar nedir? Halkçılıktır. Eşitlik, eşitiz, hepimiz, herkes, hiç kimse. Bu cümleler zaten eşitliği öne çıkartmıyor mu? Hepimiz, herkes, hiç kimse. Sosyal adalet, halkçılıktır. Sosyal devlet anlayışı, ücretsiz sağlık hizmeti sunuyorum. Ücretsiz eğitim hizmeti sunuyorum. Ayrıcalıksız bir toplum oluşturmak istiyorum. Soyadı kanunuyla birlikte ayrıcalık bildiren ünvanları kaldırıyorum. Sınıf farklılıklarını reddediyorum. Halkçılık, egemenliğin halka verilmesi. Hocam cumhuriyetçilik değil miydi? Evet, cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin doğal sonucu halkçılık olduğu için cumhuriyetçiliğe giren bazı noktalar halkçılığa da girebilir. Mesela kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Cumhuriyetçilik, seçim seçmen. Ama kadın erkek arasında siyasal alanda eşitliği getirdiği için halkçılığa da girer. Kanun önünde eşitlik, azınlıkların Türk vatandaşı sayılması. Vay, bak bu milliyetçiliktir mesela. Türk vatandaşı sayıyorsun azınlıkları. Ama herkes aynı statüye geldiği için halkçılığa da giriyor. Aşar vergisini kaldırıyorum. Köylümü rahatlatıyorum. Köylümün üstünde üretimini aksatan bir vergidir bu. O yüzden de kaldırayım aşar vergisini, köylü rahatlasın, üretim artsın diyor. Kardeşlerim, sosyal devlet anlayışını ön plana çıkartıyorum. Ücretsiz eğitim hizmeti sunuyorum. Ücretsiz sağlık hizmeti sunuyorum. Soyadı kanunuyla ayrıcalık bildiren ünvanları kaldırıyorum. Okuma, yazma seferberliğini başlatıyorum. Millet mekteplerini açıyorum. Herkese okuma, yazma öğretiyorum. Bak, Osmanlı'da okuma yazma bilenler ayrıcalıklı bir sınıfın kardeşlerim özelliğiydi. Şimdi herkes okuma yazma öğrenirse eşitlik gelir. Soyadı kanunu, ayrıcalıkları kaldırıyorum, ünvanları kaldırıyorum, eşitliği getiriyorum. Eşitlik, eşitlik, eşitlik. Laiklik dedi mi tüylerin diken diken olsun. Aklına hep din gelsin. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır laiklik. Asla taviz verme diyor Mustafa Kemal. Toplumun ihtiyaçları din kurallarına göre değil, akılcı ve bilimsel yollarla giderilmeye çalışılmalıdır. Din, vicdan, ibadet özgürlüğü, özellikle laiklik bunu öngörür. Sevgili kardeşlerim, laiklik, akılcılık ve bilimselliği gördün mü? Laikliğin bütünleyicisidir. Akılcılık ve bilimsellik. Vicdan kelimesini gördün. Fikri hür, vicdanı hür nesiller yetişecektir dedi mi Mustafa Kemal? Vicdanı gördüysen laikliği işaretle. Mezhep özgürlüğü, ruhban, batıl inanç, din, seccade, takke, tesbih. Ne görürsen dinsel laiklikte.
Sevgili kardeşlerim, laikliğin basamakları her yerde aynıdır. Saltanatın kaldırılması laikliktir. Saltanat kaldırıldı, hilafet makamı siyasi gücünü kaybetti. Halifeliğin kaldırılması laikliktir. Şeriye vekaletinin kaldırılması. Şeriye vekaleti Din İşleri Bakanlığı. Ne işi var canım Din İşleri Bakanlığı'nın? Bakanlık hem de siyaset ve din. Kaldırın, Şeyhülislamlık makamını lağvedin diyor Mustafa Kemal. Bu Şeyhülislamlık makamının devamı niteliğindeydi. Kapatın diyor. 3 Mart 1924. Sevgili kardeşlerim, Tevhid-i Tedrisat Yasası eğitim öğretimin birleştirildiği ve 11 Mart 1924'te medreselerin kapatılmasını sağlayan bir yasa. Medreseleri kapattığı için laiklik. Ama şöyle deseydi, Tevhid-i Tedrisat Yasası ile birlikte eğitimde fırsat eşitliği geldi deseydi, o zaman halkçılık olurdu. Tevhid-i Tedrisat Yasası ile birlikte yabancı okullar Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanacak deseydi, milliyetçilik olurdu. Bak cümlenin gelişine göre değişir, motomot ezber yapma o yüzden. Sevgili kardeşlerim, tekke zaviye türbelerin kapatılması, laiklik, Türk Medeni Kanunu, Mecelle gitti. Ahmet Cevdet Paşa'nın şeriata dayalı, İslam fıkhına dayalı mecellesini götürdüğü için laiklik. Türk Medeni Kanunu'yla kadın erkek arasında toplumsal alanda eşitlik geldi derse o zaman halkçılığa döner. <laughs> Dediğim gibi ilkeleri motomot inkılaplarla eşleştirme. Cümlenin gelişine göre değişecek. 1928 devletin dini İslam'dır ibaresi anayasadan çıkartılıyor. Kardeşlerim 1937'de laiklik ilkesi anayasaya giriyor. Laikliğin neleri bunlar? Aşamaları. Geliyorum devletçiliğe. Kardeşlerim, devletin ekonomik alanda doğrudan doğruya müdahalesini öngören çok önemli bir sistem. Teşviki Sanayi Kanunu uygulama imkanı bulamayınca, Teşviki Sanayi Kanunu özellikle kardeşlerim uygulanamayınca, halk fabrika açamayınca, halk ekonomik noktada adım atamayınca devlet atmaya başlıyor. Devlet kuruyor, devlet işletiyor, devlet üretiyor, devlet açıyor. Devlet kardeşlerim satıyor. Buna devletçilik deniliyor. Devletin ekonomiye doğrudan müdahalesi. Devletçilik halkçılığın doğal bir sonucudur. Halk için yapar. Atatürk'e göre devletçilik özel teşebbüsün reddi değildir. Yani özel sektöre karşı değil, yapamadığı için özel sektör 1932'den itibaren devletçilik ilkesi yürürlüğe girmiş.
Devletçilik ekonomiyi planlı hale getirir. Planlı ekonomik sistemler geliyor. Bak, halkçılığın doğal sonucu nedir diye sorsa devletçilik. Mesela birinci 5 yıllık sanayi planı 1934. İkinci 5 yıllık sanayi planı 1938 ama uygulanamadı ikincisi İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı. Mesela kardeşlerim Paşabahçe Cam Fabrikası, Bursa Merinos Dokuma Fabrikası, Bursa Süt Tozu Fabrikası, İzmit Seka Kağıt Fabrikası, Karabük Demir Çelik Fabrikası, Tokat Turhal Şeker Fabrikası. Devlet kuruyorsa, devlet açıyorsa bu devletçiliktir. Devlet banka mı kuruyor? Devletçiliktir. Sümerbank, Etibank, Merkez Bankası. Ama İş Bankası devletçilik değil. Çünkü İş Bankası özel. Özel oldu mu devletçiliğe girmez. Devlet kuracak, devlet işletecek, devlet alıp devlet satacak. Sevgili kardeşlerim, özellikle inkılapçılık toplumun eski düzeninin yerine yeni ve çağdaş bir düzeni getirmektir inkılapçılık. Çağa ayak uydurmak, gelişmeleri takip etmek, uygar medeniyetler seviyesinin üstüne çıkabilmek bu ilkenin temel amacıdır. Aklın, bilimin yol göstericiliğinde çağdaşlaşmayı sürdürmektir. Duran, hareketsiz değildir inkılapçılık, sürekli dinamik olmaktır. Ve inkılapçılık Atatürk ilkelerinin tümünü bünyesinde ne yapar? Toplayıverir. Sevgili kardeşlerim, çağdaşlaşma, medeniyet, devrim, yenileşme, köklü değişim, muasırlaşma, modernleşme gibi kelimeleri Atatürk'ün sözünde gördün mü? İnkılapçılık de. Zaten inkılapçılık bütün ilkeleri kapsıyor. Sevgili kardeşlerim, aman dikkat edin. Bir de bu ilkelerin bütünleyicileri vardır. Yani sana şıklarda milliyetçilik demez, ulusal bağımsızlık der, milli birlik ve beraberlik der. Sana cumhuriyetçilik demez, ulusal egemenlik der. Sana laiklik demez, akılcılık ve bilimsellik der. Sana inkılapçılık demez, çağdaşlaşma, batılılaşma der. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yurtta barış, dünyada barış. Bu da halkçılık ve milliyetçiliktir. Bütün ilkeler insan ve insanlık sevgisini ne yapar? İçinde taşır. Evet, Atatürk ilkelerini sizlerle beraber kardeşlerim geride ne yaptık? Bıraktık. Şifreleyici kelimelere çok dikkat etmeniz lazım. Şifreleyici kelimeler kardeşlerim Atatürk'ün sözü verilir ve o kelimeler o sözün içerisinde yer alır. Siz o kelimelerden yola çıkarak ilkeyi bulursunuz. Yayıncı kuruluşlar açık değildir. Yayıncı kuruluş sorularını çözmeniz çok zor olur. Ama çıkmış sorulara şöyle bir bakın, anında kardeşlerim çözebilirsiniz. Soru çözümlerinde de zaten sizlerle beraber ilkeler üzerinde ne yapacağız? Duracağız. Sevgili kardeşlerim, şimdi sizlerle beraber Atatürk'ün hayatına doğru ne yapalım? Hareket edelim. Hadi bakalım, Atatürk'ün hayatına başlıyoruz.